Dizilerle ilgili kadının kocasının göğsünde uyuyup sabah aynı şekilde uyanması bana çok saçma geliyor. Ben 2 dakika koyuyorum, boynum tutuluyor demiş.
Böyle biz sizi ararız diyorlar, sonra aramıyorlar.
Yavrum bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
1000 kişi olduysa bu turnike olmuş zaten, ben ne istedim?
Ulan bana bak gençler. Biz geceyi seviyoruz ya, kimse kendini yıldız sanmaz.
Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Önündeki araba sağa sinyal yaptı. Ne yaparsın?
Bana sinyal çakıyorsa ben de ona sinyal çakarım.
Öyle değil ya, sağa sinyal yaptı diyorum.
İşte bana sinyal çakıyor. Hoşlanıyor demek bendendir çünkü.
Vay vay vay. Hanımefendinin kafa metrobüs şeridi gibi bomboş.
Dedim sana dur.
Yavaş, insanlığa davet ediyorum seni.
Bak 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 bak. İnsanlığa davet et desem konum atacak kadın gelmiş beni insanlığa davet ediyor.
Serkan düzgün konuş benimle. Makyajım akacak.
Ya sen Allah aşkına şu yüzündekini bir sil de bir yüz yüze konuşalım ya. He?
Eski sevgilimin yeni sevgilisine sesleniyorum. Ben okuduğum kitabı tekrar okumam, dağıtırım, başkaları okusun.
İçinde biten gonca güle eyleme.
Bak bu başroldeki çocuğu ben daha önce hiç görmedim Faruk. Bak bu çocuk yeni yüz. Bakayım. Vallahi yeni yüz. Sen de ÖSS'ye çalış geri zekalı. Bakayım vallahi geri zekalı.
Şimdi benim asıl merak ettiğim arkadaş detoksu. O nasıl hakikaten onu çok merak ettim.
Arkadaş detoksu, hayatındaki bazı insanları hayatından mecburen uzaklaştırıyorsun.
En sevdiğim şey. Evet.
Sana laf söyleyeni derken böyle hani bir irinler vardır ya hayatımızda böyle laf
Sabah Hanım ne demek istiyor çocuğu hayatından sana kızanları falan çıkar diye.
Yani, İnsandan.
Yok yok, insandan bahsediyorum.
Gigante.
Hey.